Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, oğlunu dövmeyen dizini döver. Elinin hamuru ile kadın işine karışma. Erkeğin saçı uzun, aklı kısadır. Erkeğin yeri karısının yanıdır. Erkek gibi dır dır etme. Konuşmalarımızı tekrar tekrar e, büyürken duyduğumuz bu sözleri tersten okuyarak e, başlatmak istedik. E, bir ironi yaparak e, acaba size bunları duyduğunuzda nasıl hissettirir? E, bir görmenizi istedik. E, gelecek nesillere ebeveynler olarak bırakabileceğimiz e, en büyük hediye çocuklarımıza toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili ilkeleri e, küçük yaştan aşılamak, özellikle erkek çocuklarımıza. Covid on dokuz mücadelesi bir yıldır devam ediyor. Burada en ön saflarda çalışan sağlık çalışanlarının yüzde yetmişi dünyada kadın. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hekimlerin yüzde kırk dördü, hemşirelerin yüzde doksanı, laboratuvar çalışanlarının elinde tam, elimde tam bir net veri olmasa da tahminim seksen doksanı kadın. Aynı zamanda e, kapanma önlemleri alındığı sürelerde de gene temizlik işlerinde çalışanlar, e, işte kasiyer olarak marketlerde çalışanlar çoğu kadın. Kadınlar bu süreçte en ön saflarda e, çalışmaya devam ettiler. Birçoğumuz evde otururken ben tüm emekçi kadınları, sağlık çalışanları, e, diğer her yerde bütün özel sektörde çalışan kadınlarımızın hepsini buradan öncelikle saygıyla selamlamak istiyorum. Tabii bir de madalyonun diğer yüzü var. Biliyorsunuz ücretsiz ev hizmetlerinde çalışanların e, e, hepsi diyelim aslında e, kadın. E, yaşlı bakımı, çocuk bakımı, engelli bakımı genelde hep kadınlara üstle, e, verilen roller. Ee, özellikle Covid pandemisiyle e, kapanma önlemleri alındığında, okullar kapandığında, e, gene birilerinin bakımına ihtiyaç duyulduğunda e, bu görevleri üstlenenler kadınlar. Bu da onları e, iş gücünün dışında tutuyor. E, birçoğunun aslında belki de işini kaybetmesine bile e, sebebiyet veriyor. E, ben e, kısaca bu konuya değinirken sözlerimi şu şekilde bitirmek istiyorum. Farkında mısınız? Ülkemizde devletin güvenerek yaşlılarımızı bırakabileceği bir yaşlı bakım evi bile yok. Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Teşekkür ederim Jale Hanım.